Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok şükür eniklerimiz dün dünyaya geldi. 4 erkek 2 dişi olarak 6 tane toplam. Tabi dün biri altında kalmış, ölmüş. Şu an 5 tane var. 3 erkek 2 dişi. Çok şükür şimdi zayiat yok. Buraya doğurmasını istememiştim ama mecbur kazdığı yeri doğurdu. İçeride yer vardı şurada. Gündüz video çekmek isterdim. Gündüz yağış vardı, çekemedim. Yağmur daha yeni dindi. İnşallah gelişimlerini birlikte burada göreceğiz. Şu an sağlıklı görünüyorlar. İlk 5 gün riskli oluyor. Enikler küçük olduğu için. Kontrol etmem gerekiyor. Altında, sağında, solunda kalan var mı diye. Bunun anneliği de güzel maşallah. İlk doğum olmasına rağmen ilgileniyor eniklerle. Hani bizden de kıskanmıyor. Bazı köpekler çok kıskanıyor. Bize aferin kızım. Bunlar da şu an savaş veriyorlar. Nasipse 15. günde gözleri açılır. Gezmeye başlarlar. Ondan sonra kontil, yani iç parazit tedavisine başlayacağım. Gelişimleri birer birer paylaşacağım sizinle. Umarım sağ salim büyütürüz. Liza. Kuzum. <laughs> Annem oldun sen. Aferin kızıma benim. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Detaylı videoları daha da çekmeye çalışacağım. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.